Son iki maçını kazanarak kırk yedi puana ulaşan ve dördüncü sıraya yükselen Zonguldakspor Futbol Kulübü playoff sırasındaki yerini biraz daha sağlama aldı. Hafta sonunda Niğde Belediyespor ile karşılaşacak olan Zonguldakspor zorlu deplasmandan puan ya da puanlarla dönerek üst sıraları tırmanışı sürdürmek istiyor. Zonguldakspor taraftarları Niğde deplasmanında takımlarını yalnız bırakmayacak, zorlu maça giderek takımlarını destekleyecekler. Niğde Belediyespor iç saha maçları beş yüz taraftar kapasitesi bulunan Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi futbol sahasında oynuyor. Stadyumun kapasitesi beş yüz kişi olduğu için Zonguldakspor taraftarlarına yirmi beş kişilik yer ayrıldı. Zonguldakspor basın sözcüsü Şükrü Öztürk deplasmana gelecek olan taraftarların mağduriyet yaşamamaları için yirmi beş kişilik kontenjan sayısına uymalarını isteyerek şu ifadelere yer verdi. Hafta sonu Niğde'de oynayacağımız Niğde Spor müsabakasının oynanacağı stadyumun genel kapasitesi beş yüz kişi olup misafir kontenjanı yirmi beş kişidir. Maça gelecek taraftarlarımızın mağduriyet yaşamaması için buna göre organize olmaları önem arz etmektedir dedik.